Ee, burada arkada göründüğü gibi e, kuru ormanı kesiyoruz diye beraberinde yaş da karışmış ve arkada böyle e, berbat bir görüntü ortaya çıkmış. Bu yalnız burada değil, Şavşat'ın birçok yerinde bu kesimler devam ediyor. Orman talan ediliyor. Açıkçası orman talan ediliyor. Halbuki ormanlarımız gelecek nesillere aktaracağımız doğal varlıklarımızdır. Bu varlıkları, bu varlıkları hiç kimse yok edemez, etmemelidir. Şiddetle karşı çıkıyorum. Tabii ki alınması gerekir. Ama e, haşereyle eğer mücadele zamanında edilebilseydi bu derece ağaçlar kurumazdı. E, ormanlarımız mahvolmazdı. Şimdi görüyorum ki çevrede e, yetersizliklerden dolayı e, kuruyan ormanlar var, talan edilen ormanlar var. Bu talana dur diyeceğiz. Bu talana dur demeliyiz. Hep beraber dur demeliyiz. Çünkü ormanlar hayattır, nefestir, oksijendir. Yani biz ormanları yok ederek aslında geleceğimizi yok ediyoruz.